بسم الله الرحمن الرحيم.
Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kur'an Arapçası, modern usul Arapça dersleri devam ediyor. Bir önceki dersimizde isim cümlesini anlatmıştık. İnşallah bu dersimizde de zamirler konusunu işleyeceğiz. Zamirler konusuna önceki derslerimizde ufaktan bir giriş yapmıştık. Hani sadece bir çeşitlerini söylemiştik. İnşallah bu dersimizde detaylı konusunu işleyeceğiz. Kaç çeşit zamir var? Cümle içinde ne işe yarar onları konuşacağız inşallah. Ne yaptık? Fiil cümlesini gördük, isim cümlesini gördük. İnşallah şimdi de zamirleri görüyoruz. Bu zamirler ne işe yarıyor? İsmin yerine geçiyor. Türkçe'de de böyle, Arapçada da böyle. İsmin yerini tutan kelimelere zamirler denir. Kur'an'da olsun, hadiste olsun, okuma parçalarında olsun çok fazla karşımıza çıkarlar. Türkçeden farkı şu. Bunların da her şeyde olduğu gibi müennesleri ve müzekkerleri var. Yani bayan için zamir başka, erkek için zamir başka. Türkçe'de böyle değil. Mesela Ayşe'den bahsederken o diyoruz. Ahmet'ten bahsederken yine o diyoruz. Aynı İngilizceki gibi Arapçada da zamirlerin cinsiyetleri var. Tabi sadece kadın erkek olayı da değil. Ne demiştik? Müenneslik, müzekkerlik olayı. Yani kelimenin yapısı müennes olabilir ya da müzekker olabilir. Artık cümlelerin içeriğini zamirlerle bu şekilde çoğaltacağız, zenginleştireceğiz inşallah. Zamirler ikiye ayrılıyor. Munfasıl zamir ve muttasıl zamir. Şimdi bunu başka şekilde ayıranlar da var. Biz bu iki başlık altında inceleyeceğiz. Kimileri de müpteda şeklinde gelen zamir, fail şeklinde gelen zamir diye ayrılıyor. Biz o ayrımları bu başlıklar içerisinde yapacağız. Aslında en temizi bu şekilde, yani en anlaşılır şekli bu şekilde. Munfasıl ayrık demek, muttasıl bitişik demek. Şimdi bunlar ne demek bakalım. Munfasıl zamirler. Bir ismi ayrık zamirler, diğer ismi şahıs zamirleri. Böyle de aklınızda kalsın. Aynı fiiller gibi bunun da 14 tane sigası var. Gayip, gaybe, muhatap, muhataba, mütekellim. Mazi ve muzari fiil çekimindekiyle aynısı. Müfret, tekil, tesniye, ikili, cemi, çoğul. Huve, huma, hum. Hiye, huma, hunne. Bunlar gayip ve gaybe. Gayip ne demekti? Gaybe ne demekti? Daha önceki derslerimizde söylemiştik. O, o ikisi, onlar. Muhatap ve muhatabanın çekimi nasıl? Ente, entuma, entum. Enti, entuma, entunne. Mütekellim yani konuşan kişi için ene, nahnu, nahnu. Bunun müzekker müennes ayrımı yok. Ortak kullanılıyor. Bunlar müpteda olarak gelirler. Yani direkt ismin yerine geçerler.
İsim cümlesine direkt müpteda olarak kullanılırlar. Hiçbir kelimeyle birleşmezler. O yüzden ayrık zamirler yani munfasıl zamirler denir. Cümle içinde merfudurlar. Merfu ne demekti? Yani dammeli durumdadırlar. Örneklerimizden bakalım. Aliyun tilmizun. Ali öğrencidir. Bu bizim bildiğimiz isim cümlesi. En basit isim cümlesi. Ali müpteda, tilmizun haber. Ne yapmış? Haber bize müptedadan haber vermiş. Yani müptedayı açıklamış. Huve tilmizun. O öğrencidir. Ne yapmış? Huve Ali'nin yerine geçmiş. Burada huve yine müpteda, tilmizun haber olmuş. Peki niye böyle bir şey oluyor? Aynı bu daha kolay olsun diye okuma parçalarında ve diyaloglarda ismin yerine geçer zamirler. Bu bütün dillerde böyledir. Mesela anlatır. Abi Ali'den giriş yapar. Ali öğrencidir der. Ondan sonra tekrar Ali demesine gerek yok. Demez. O otobüse bindi. Sabah erken gitti. Sabah erken kalktı. Akşam evine geç dönüyor. O evlidir. O çalışkan bir öğrencidir. Böyle genişletir. Artık Ali, Ali, Ali diye sürekli söylemez. O ismin yerine zamir kullanır. Bu bütün dillerde böyledir. Arapçada da bu şekilde olur. Aliyun. Burada müzekker, zamirinde müzekkere gelmiş. Huve. Bayan olsaydı hiye. Burada mantık bu. Zeynebu tilmizetun. Zeynep öğrencidir. Hiye o müştehidetun. O çalışkandır. Ne yapmış? Cümleyi ilk başta Zeynep diye başlamış. Diğer cümlede artık o demiş. Tekrar Zeynep demesine gerek yok. Sürekli Zeynep Zeynep diye zikretmesine gerek yok. Artık onun yerine o zamiri geliyor. Zeynep müennes kadın ismi, kadın olduğundan dolayı onun yerine de müennes bir zamir gelmiş. Hiye. Bunlar iki kişi olsaydı huma olacaktı. Kadınlar olsaydı hunne olacaktı. Türkçe ile farkı şu. Bayandan bahsediyorsak bayan zamiri gelir. Erkekten bahsediyorsak erkek zamiri gelir. Biraz daha karışık olmasının sebebi bu. Zeynebu tilmizetun hiye muştehidetun. Zeynep öğrencidir. O çalışkandır. Başka bir örnek entum muallimune. Entum siz, muallimune öğretmensiniz. Karşısındaki erkeklere söylüyor. Kadınlara söylemiş olsaydı entunne muallimatu. Tabi burada da ne ilişkisi var? Müzekker uyumluluk ilişkisi var. Entum müpteda, muallimune haber. Ne öğrenmiştik? Haber müptedaya müzekkerlik ve müenneslik bakımından uyumak zorundadır. Ayrıca neyden uyumak zorundadır? Sayı bakımından. Muallimune burada çoğul, entum da çoğul. Başka örnek entunne tabibatun. Siz doktorsunuz. Bu sefer de karşısındaki kadınlara söylüyor. Entunne müpteda, tabibetun haber.
Ne yapmış? Entunne burada müpteda olarak, isim olarak gelmiş. Yine cinsiyet bakımından ve sayı bakımından uyumluluk göstermiş. Ene Aliyun. Ben Ali'yim. Bu da mütekellim sigası. Tekil. Ene müpteda, Aliyun haber. Ben Ali'yim. Nahnu Fatimetu ve Kubra ve Selma. Biz Fatıma, Kübra ve Selma'yız. Burada nehnu müpteda, diğerleri haber. İşte örnekler bu şekilde. Bunlar müpteda şeklinde gelen zamirler. Yani ayrık zamirler. Bunları cevap olarak da kullanılabilir. Yani ismin her türlü yerine geçebilir. Şimdi de muttasıl zamirleri görelim. Muttasıl zamirler munfasıl zamirlere göre biraz daha karışık. Çünkü bunlar iyelik zamirleri şeklinde de gelebilir. Mef'ul şeklinde de gelebilir. Yani isimle, fiille, harfle birleşirler. Bundan dolayı biraz daha karışıktır munfasıl zamirlere göre. Şimdi bunun da aynı 15 tane çekimi vardır. Diğerleriyle aynıdır. Gayip, gaybe, muhatap, muhataba, mütekellim. Hu ona, huma o ikisine, hum onlara. Ona, onu. Cümle içinde ona manası da verebilir, onu manası da verebilir. Bu cümle içindeki yerine göre değişir. Gaybesi de he, huma, hunne. Aynı fiil gibi değil mi? Gayip, gaybe. Muhatabı ke, kuma, kum. Bayan için ki, kuma, kunne. Mütekellimi var ya, na, na. Bu zaten ortak kullanılıyor. İşte bu 14 tane çekim muttasıl zamirler. Fiil ile birleşince mef'ul olarak gelirler. Bunlar fiille birleşir, mef'ul olarak gelirler. İsimle, fiille ve harfle birleşebilirler. Hepsiyle birleşebilirler. İsimle ve harfle birleşince aidatlık ifade ederler. Yani iyelik ifade ederler. Fiil çekimlerinde durumu ise faillerdir. O zaten en son göreceğiz onu inşallah. Muttasıl zamirler bitişik zamirler olarak bilinir. Aynı zamanda iyelik zamirleridir. Yani mülkiyetlik ifade ederler. Aidatlık ifade ederler. Bunların bu çekimlerini ezbere bilmeniz lazım. Aynı fiiller gibi. Şimdi örneklerden bakalım. Hafize Ahmedu derse. Ahmet dersi ezberledi. Bu bildiğimiz fiil cümlesi. Fiil cümlesini hatırlayalım. Fiil, fail, meful. Failin harekesi damme, mefulün harekesi fetha. Bunları unutmayalım. Bunlar çok önemli. Şimdi buradaki meful zamir şeklinde gelirse nasıl olacak? Hafizehu Ahmedu. Ne oldu? Cümle kısaldı değil mi? Ahmet onu ezberledi. Hafize fiil, hu zamiri meful, burada fail Ahmedu. Şimdi aynı munfasıl zamirdeki gibi zamirlerinde müenneslik müzekkerlik İlişkisi var. Et derse burada müzekker bir kelime. Bunun zamiri de müzekker gelecek. Hu zamiri müzekkeri ifade eder. Eğer bu dersin yerine müennes bir kelime olsaydı onun yerine o zaman ha gelecekti. Ha zamiri. Ha zamiri müennes bir zamir. Şimdi fiil, fail, meful üst tarafta. Alt tarafta ne olmuş? Fiil, meful, fail. İşte burada bir ayrıntı var. Eğer meful zamir şeklinde olursa failin önüne geçip fiil ile birleşir. Ne yapmış? Burada meful faili atlamış, fiil ile birleşmiş. Bunun sebebi ne? Mefulün zamir şeklinde gelmesi. Buradaki ayrıntı bu sadece. Fiil, meful, fail olmasının sebebi mefulün zamir şeklinde gelmesi. Eğer zamir şeklinde gelirse fiille birleşir. Faili atlayıp. Buradaki olay bu. Başka bir örneğe bakalım. Ekelet Fatimetu tuffahata. Fatma elmayı yedi. Fiil, fail, meful. Bu bizim öğrendiğimiz fiil cümlesi. Şimdi buradaki mefulü zamir şeklinde getiren. Meful ne? Tuffahata yani elma. Bu müennes bir kelime mi, müzekker bir kelime mi? Müennes bir kelime. O zaman zamiri de müennes şekilde getireceğiz. Ekelet ha. Onu yedi. Fatimetu. Fatma. Toparlayacak olursak Fatma onu yedi. Ne yaptı? Mefulü zamire çevirdiğimiz zaman failin önüne geçti ve fiille birleşti. Ama bu zamir meful şeklinde olursa, bunu karıştırmayalım. Ne demek istedik biraz sonra göreceğiz. Buradaki anahtar cümle şu. Meful zamir şeklinde olursa o zaman fiille birleşir ve failin önüne geçer. Ne yaptı? Tuffahata burada müennes, zamir de müennes geldi. Ekelet ha. Bu müzekker olsaydı, elmanın yerine müzekker bir isim olsaydı o zaman ne olacaktı? Ekelet hu. Bu ekelet olmasının sebebi neden? Failin müennes olduğundan dolayı. Bunun mefulle bir alakası yok. Fiilin müennes sigasında gelmesinin sebebi failden kaynaklanıyor. Fatimetu. Ahmet olsaydı bu ekele olacaktı. Şimdi bu meful şeklinde gelen zamir dedik. İyelik şeklinde gelen zamir. İyelik aidat bir mülkiyet belirtir. El beytu ev, beyti evim. Ne yapmış? Sonuna bir zamir eklenmiş. Mütekellim yası. Beyti derken benim evim, evim. Bir şeye dikkat edelim. Sonuna zamir geldikten sonra başındaki eliflam takısı düşüyor. Neden düşüyor? Eliflam takısı neden var? Marife olduğunu bildirmek için. Yani belirlilik takısı denir buna. Şimdi sonuna zamir gelince zaten otomatikman marife oluyor. Yani belirli bir şey oluyor. Başına bir daha eliflam takısı gelmez. Yani bir isimde hem başında eliflam takısı hem de zamir olmaz. Sonuna zamir eklediğimizde eliflam takısını kaldırıyoruz. El beytu ev, beyti evim. Örnekten bakalım. Vada'al veledu.
Çocuk koydu. Fiil, fail. Kalemehu. Kalemini koydu. O kalemini ifadesi işte bu sonundaki hu zamiri veriyor. Buradaki hu zamiri bize kime anlatıyor? Faili anlatıyor. El veledu. Erkek çocuğu yani müzekker. Bu kız çocuğu olsaydı, mesela bint olsaydı kalemehe olacaktı. Buradaki hu zamiri bize buradaki el veledu yani faili anlatıyor. O zaman neyi bu? Yani bir aidatlık. O kaleme bir aidatlık belirtiyor. O kalem kiminmiş? Çocuğunmuş. Burada meful şeklinde gelmemiş, mefulle birleşmiş. Yani mefule bir aidatlık belirtmiş. Devam ediyor. Fi hagibeti. Çocuk kalemini çantama koydu. Yani benim çantama koymuş. Hagibenin yani çantanın sonuna bir mütekellim yası getirince o çanta benim oluyor. Fi hagibeti. Çantama koydu. İşte bunlar da iyelik zamiri şeklinde olan zamirler. Bunlar isimle birleşince aidatlık ifade ederler. Yani bir mülkiyet ifade ederler. Bunlar meful şeklinde gelen zamirler değildir. Burada meful hangisi? Kaleme. Kaleme normal meful şeklinde gelmiş. Sonunda bir zamir var. O da aidatlık ifade ediyor. Kalemehu ikisi birlikte meful. İşte buradaki anahtar mesele bu. Zamir meful şeklinde mi gelmiş, iyelik zamiri şeklinde mi gelmiş? Buradaki o aradaki farkı anlayabilirseniz birçok şeyi çözebilirsiniz. Çünkü Kur'an'a baktığınız zaman bunun çok fazla örneği var. Sürekli bu zamirler kullanılır. Bazı zamirler meful şeklinde gelmiş, bazıları da aidat belirtmek için gelmiş. Bir zamir meful şeklinde mi gelmiş, aidat zamiri şeklinde mi gelmiş? Bunu kesinlikle çözmeniz lazım. Niye? Çünkü o zaman anlamı doğru veremezsiniz. Onun için de bu i'rab lazım. İrab olmazsa öğrendiğiniz Arapça eksik kalır. Sadece düz bir ezbere yapmış olursunuz. İşte i'rab bu yüzden önemli. Ne dedik? Vada'al veledu fiil fail kalemehu meful. Çocuk kalemini koydu. Nereye? Fi hagibeti, çantama koydu. Ne yaptı? Burada kalem ve çanta kelimesine bir aidatlık belirttik. Kalem onun oldu, çanta benim oldu. Başlarındaki zamiri kaldırsak ne olur? Vada'al veledu el kaleme. Başında eflam takısı getiriyoruz. El kalemi. Çocuk kalemi koydu. Fil hagibeti. Çantaya koydu. Şimdi zamirler mebnidir. Mebni ne demek? Harekeleri değişmez. O hareke üzerine bina edilmiştir. Mebni bu demek. Sadece bu dört tane zamir kendisinden önceki hareke kesra ise kesra ile başlar. Ve isimler gibi harfi cerden dolayı kesralı olurlar.
Damme ya da fetha ise damme ile başlarlar. Şimdi ne demek istemiş bakalım. Yani bu dört tane zamirin dışındaki zamirler hiçbir şekilde harekeli değişmez. Bunların da harekeli nasıl değişir? Kendisinden önce kesralı bir hareke varsa bunun da harekesi kesraya dönüşür. Hangisi dönüşür ama başlangıç harfi. Mesela hu, hi olur. Huma, hima olur. Hum, him olur. Hunne, hinne olur. Örnekten bakalım. Sellemel muallimu. Öğretmen selam verdi. Fiil, fail, aleyhim. Onlara. Bunlar da aleyhim. Bu da mef'ul. Aleyhim derken ala harfi cer. İşte burada da aynı zamanda neyi görüyoruz? Harfi cerle birleşince bu şekil oluyor. Aleyhim. Normalde hum zamiriydi. Him olmuş. Neden? Harfi cerleri unutmayalım. Kendisinden sonra geleni kesra yapar. Yapmış mı? Yapmış. Bu dört tane zamirden bir tanesi hum zamiriydi. Him olmuş. Öğretmen onlara selam verdi. Zehebe Ahmedu. Ahmet gitti. Fiil, fail. İla beytihi. Evine gitti. Normal ilel beyti desek eve, ila beytihi dediğimiz zaman evine ne yaptı? Aidatlık belirtti. O zaman burada mef'ul şeklinde gelmemiş, aidat zamirde gelmiş. Konumuza alakalı ne? Normalde hu zamiri ne yapmış? Kendisinden önceki harfin harekesi kesre olduğundan kendisi de kesre olmuş. Alttaki örneğe bakalım. Vada'al veledu. Çocuk koydu. Fiil, fail. Kalemehu. Kalemini koydu. Hu zamirini burada gördük. Kendisinden öncekini fetha ama ne yapmış? O da fetha gelmemiş. Normal, orijinal haliyle hu olarak gelmiş. İşte kendisinden önceki fethalı olursa zamirin harekesi değişmiyor. Nasıl bileceğiz? Bu dört tanenin dışındakiler hiçbir şekilde değişmez. Bu dört tanesi de sadece kesra olur. Hangi durumlarda? Kendisinden önceki harfin harekesi kesra ise ve harfi cerle başlıyorsa. Mef'ul şeklinde gelen zamirler ve iyelik şeklinde gelen zamirler. Bunların üst başlığı ne? Muttasıl zamirler, yani bitişik zamirler. Ne yapıyor? Ya fiille birleşiyor, ya isimle birleşiyor, ya da harfle birleşiyor. Kendileri böyle ayrık şekilde kullanılmazlar. Ondan dolayı bitişik zamir deniyor. Yani muttasıl zamir. Peki bu muttasıl zamirler fail şeklinde nasıl oluyor? Aslında artı farklı bir konu değil bu. Fiil çekimlerini ezberledik. Ezberlememiz lazım zaten. İşte bu fiil çekimlerinin sonlarındakiler fail şeklinde olan zamirler. Bakalım mazi fiil. Ketebe zaten ketebe, ketebet Bunların peşinde bir zamir yok. Bunlar kendi orijinal haliyle. Keteba, ketebata. Ne yaptık? Sonunda bir şey var değil mi? Bir uzantı var. İşte buradaki elifler fail şeklinde olan zamirler. Ketebu derken buradaki vav zamir. Ketebne derken buradaki nun zamir. Hani bunu buradan zaten ayıramazsınız. Bu fiil çekiminde mecbur bu şekilde geliyor. Fiil içinde bunları kullanıyorsak. Ama o ne demiştik? Unutmayalım fiil cümlesinde. Fiiller cümlenin başındaysa ve kendisinden sonra fiil açıkça geliyorsa her zaman müfret tekil şeklinde gelirler. Çoğul kullanamayız. Ketebte derken te, tuma, tum. Ti, tuma, tunne. Tu, na, na. İşte bunlar da fail şeklinde olan zamirler. Zaten biz bunu nereden biliyoruz? Fiil şekillerini ezbere bildiğimizden dolayı artı bir şey öğrenmemize gerek yok. Bunların fail şeklinde olan zamirler olduğunu bilelim yeter. Muzari'de nasıl oluyor? Burada da sonlarına bakıyoruz. Başlarındaki kırmızılara bakmıyoruz. Onlar muzarat harfi zaten. Sonunda ne var? Elif var. Yine gördük değil mi elifi? İşte bunlar da zamir. Sonuna bakalım. Vav var. Buradaki vav zamir. Yine elif tektubani derken müennes sigasında. İşte burada yektubne derken sonundaki nun fail şeklinde olan zamir. Tektubani derken yine elifi gördük. Tektubune derken yine vav'ı gördük. Bu nunlardan bahsetmiyorum çoğullarda, ikililerde. Sadece ikililerde elif, çoğullarda vav. Kadın çoğullarda da nun. Tektubne derken sonundaki nun zamir. Tektubine derken sonundaki ya ve nun zamir. Mütekellimlerde zaten başınlardaki muzarat harflerinden anlıyoruz. Bunların sonunda fail şeklinde olan zamir yok. İşte fail şeklinde de bu şekilde oluyor. Ezbere bildiğimiz çekimlerin sonundaki o alametler fail şeklinde olan zamirler. Hani bunda artı bir şey öğrenmenize gerek yok. Şimdi ne yaptık? İsim cümlesini gördük, fiil cümlesini gördük. Artık cümlenin içeriğini zenginleştiriyoruz. Üstüne ekleye ekleye gidiyoruz. Zamirler. Zamirler cümle içinde olmazsa olmaz. Çünkü çok fazla var. Cümleye bir giriş yapar Ahmet diye. Artık ondan sonra Ahmet demez. Direkt hu zamirini kullanır. Mef'ul şeklinde de kullanır. İyelik zamiri şeklinde de kullanır. O yüzden zamirler bütün dillerde çok önemlidir. Ne yapacağız? Bunu çokça alıştırma yapmanız lazım. Okuma parçalarında bunu yakalamanız lazım. İsterseniz başka kaynaklardan da bakabilirsiniz. Tekrar edecek olursak zamirler dedik. İsmin yerini tutan kelimelere denir. Munfasıl ve muttasıl diye ayırıyoruz. Bazıları başka şekilde ayrılıyor. Böyle daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Munfasıl ne demek? Ayrık, yani tek başına kullanılan, muttasıl da bitişik. Munfasıl zamirler ne dedik? 15 tane çekimi var. Bu çekimi ezberlemeniz lazım. Ayrık zamirler aynı zamanda şahıs zamirler olarak bilinir. Müpteda olarak gelirler. Hiçbir kelimeyle birleşmezler. Cümle içinde merfudurlar. Örneğimizi söyledik. Aliyun tilmizun. Ali öğrencidir. Müpteda haber. Huve tilmizun. O öğrencidir. Ali'nin yerine ne getirdik? Zamir getirdik. Burada dikkat edeceğimiz konu, bahsettiğimiz isim müzekkerse zamirde müzekker gelecek. Müennesse zamirde müennes gelecek. Diğer örneklerden de söyledik. Ondan sonra ne dedik? Muttasıl zamirler. Bunların içeriği biraz daha farklı. Yine 15 tane çekimi var. Bunlar tek başına kullanmazlar. Ya fiille, ya isimle ya da harfle birleşirler. Fiil ile birleşince mef'ul olurlar. İsimle harfle birleşince aidatlık ifade ederler. Fiil çekimlerinde ise faildirler. Örneğimizde gösterdik. Hafize Ahmedu dersa. Ahmet dersi ezberledi. Mef'ulü zamire çevirelim. Hafizehu Ahmedu. Ahmet onu ezberledi. Cümle kısaldı. Ne yaptık? Artık ders demiyoruz. Onu ezberledi diyoruz. Ders burada müzekker bir kelime. Zamirde müzekker gelmiş. Ama şunu unutmayacağız. Çok önemli. Eğer mef'ul zamir şeklinde olursa failin önüne geçip fiil ile birleşir. Aynı bir örnekteki gibi. Mef'ulü zamire çevirdiğimiz zaman fiille birleştiriyoruz. Otomatikmen failin önüne geçiyor. Buradaki ayrıntı bu. Bu mef'ul şeklinde olduğu zaman oluyor. Eğer mef'ulümüz müennesse zamirde müennes gelecek. Mesela ekeletha Fatimetu. Ha zamiri burada elmayı anlatıyor bize. Ne yapmış? Fiille birleşmiş. Buradaki fiilin müennes gelmesi mefulle alakası yok. Unutmayalım, faille alakası var. Bir de iyilik şeklinde geliyor bu zamirler. Yani aidatlık belirtiyor. El beytu ev, beyti evim. Örnekte nasıl oluyor? Kalemehu, kalemini koydu. Fi hagibeti, çantama. İşte bu şekilde olduğu zaman da aidatlık şeklinde geliyor. Hu, huma, hum, hunne dışındaki hiçbir zamirin harekesi değişmez. Bunlar da nasıl değişir? Kendisinden önce kesra ise kesra ile başlar ya da harfi celle ise ona ayak uydurur. Aynı isimler gibi kesra ile başlar. Örneklerini göredik. Aleyhim. Normalde hum zamiri him olmuş. Niye? Kendisinden önce kesra olduğundan dolayı. Eğer kendisinden önceki fetha ise yine değişmez. Hu şeklinde gelir. Fail şeklinde ne dedik? Bunda artı bir şey yok. Fiil çekimindeki sonlarındaki bu elif ve vavlar tesniye ve cemi alametidir. Nun ise ne alametidir? Müennes alametidir. Ondan sonra zaten te, tuma, tum, muhatap, muhataba, tu mütekellim, na mütekellim.
Bunlar da fail şeklinde olan zamirler. Bu mazi fiil için, muzari fiil için de aynı şekilde. Bu çekimi ezberlediyseniz zaten artı bir şey bilmenize gerek yok. Sadece buradaki vav'ın, elifin ve nunun zamir olduğunu bilin yeter. Dersimiz bu kadar. Başka kaynaktan da bakın. Tekrar yapmayı unutmayın inşallah. Cümleleri yavaş yavaş zenginleştiriyoruz. Üstüne koya koya gideceğiz inşallah. Kuralları öğrenip. İnşallah faydalı oluyordur. Derslerimiz devam edecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.